Dediğimiz gibi 350 litre su alıyor. Arazözümüz 3,5 ton su alıyor. İşte küçük yangınlarda ilk müdahale araçları, yani devamlı hortum hortum dedik. Bunu açalım mesela. Buraya koy, böyle gel, ortaya getir böyle. Diyelim yangın büyük bir yerden geliyor. Büyük hortumu seriyoruz. Bununla bağlıyoruz.
Ton, 2 ton basınç. Bar basıncını öğrenmek istiyorum.
Şey 10 10 12'ye kadar bar basıyor.
12 bar.
Tabii tabii. Kaç metreye kadar gidiyor hocam? Bu kadar. Bir şey yok. Yanan yeri biliyorsun zaten. Öyle yanan yere yok.
Biliyorsunuz önümüzde bir doğal afetler gerçekleşti. Bu doğal afetler esnasında Manavgat yangınına biz de 19 kişilik bir ekiple bölgemizde görev aldık. Bu görev esnasında gördüğümüz manzara çok kötü bir manzaraydı ve bununla alakalı kendimizi bilinçlendirmek adına birçok çalışma yapmayı düşündük. Bu bağlamda Sakarya Orman İşletme Müdürlüğü ile iletişime geçip daha sonrasında Gebze Orman İşletme Müdürlüğü ile iletişime girdik. Bu süreçte orman gönüllüsü olduk. Şu anda 50 kişilik bir orman gönüllü ekibimiz mevcut. Bu ekiple birlikte işte ormancı arkadaşlarımıza gerekli afetlerde, gerekli durumlarda herhangi bir problem yaşandığında destek olabilmek adına böyle bir eğitim aldık. Şu anda arama kurtarma üzerine büyük bir çalışmamız var. Bölgemizde yaklaşık bir 3,5 aylık arama kurtarma eğitimlerimiz şu anda başlamış bulunuyor. Bu bağlamda ilk yardım eğitimlerimiz, işte kentsel arama kurtarma, hafif arama kurtarma, doğada arama kurtarma gibi birçok faaliyetimiz gerçekleşiyor uzman eğitmenlerimiz sayesinde. Amacımız bölgemizdeki vatandaşlarımızı ve kendimizi olabildiğince bilinçlendirmek ve bu süreç içerisinde birçok insanın da hem desteğini alarak güzel işlere imza atmayı düşünüyoruz. Bölgemizde gerek kaymakamlığımız ve belediyemiz, Darıca Belediye'mizle birlikte belirli görüşmeler sağlandı. Zaten toplanma alanları ve depremle alakalı birçok çalışmalar gerçekleştirilmişti. Bizler de şu anda Halkımızla beraber bu bilinci sağlayıp buralarda görevli olmalarını sağlıyoruz. Aynı zamanda yine profesyonel bir ekip oluşturup yine AFAD görevlilerimize ve gerekli diğer görevlilerimize katkı sağlamak, onların yükünü hafifletmek ve olası bir depremde veya doğal afette onlara katkı sağlamak adına bölgemizde bu faaliyetlere başlamış bulunmaktayız. Biz şu anda Kocaeli bölgesinde şu anda talepleri yine almaya başladık. Yaklaşık bir 35 kişilik ekibimiz var. Ayrıyetten de bir 50 kişilik daha kayıt sistemi oluşturuldu. Yaklaşık bir hedefimiz, bizim kendi grubumuz olarak hedefimiz 150 kişilik bir orman gönüllüsü ekibi oluşturmak. Gene arama kurtarma üzerine de baktığımızda hedef olarak arama kurtarmada da ortalama bir 100 kişilik profesyonel anlamda bir ekip oluşturmayı düşünüyoruz.
Emre bu tarafa gelme. O tarafa vur.
Zaten bir kullanımlık oluyor. Kullanımlık. Şimdi bu da 350 litre su alıyor. Köpük kısmı var. Su tankı arkada. Küçük yangınlarda müdahale etmek için.
Antalya'da, Manavgat'ta yanan ormanlardan sonra burada böyle bir gönüllülük esasında eğitim verileceğini duydum. Bunu da Kosadost'tan duydum ben. Kosadost ciddi derecede eğitimlere yer veriyor. AFAD ve yangın eğitimi vermekte. Şu anda burada Gebze Orman Şefliği ile eğitim aldık. Tabii ki gönülümüz her zaman Türkiye'nin her yerinde. Fakat öncelikle kendi kapımız diyoruz ve burada çıkacak olan bütün yangınlara müdahale etmek adına buradaki itfaiye erlerine daha verimli destek olabilmek adına biz böyle bir gönüllü olduk. Ormanlar bizim ciğerlerimiz. Bunu herkes biliyor. Birçok yangında çıkan olayları görüyoruz. İnsanların bilinçli olacağını düşünüyoruz. Bizler de Kocaeli'de ilk gönüllü olduk. Yani bizler ormanlarda çıkacak olan her türlü yangında bir an önce gitmeyi hedefliyoruz. Burada Gebze Şefliği'nde, Gebze Orman Şefliği'nde bizlere eğitim veren hocalarımıza çok teşekkür ediyoruz ve kapılarını açan özellikle Orman ve Tarım Bakanlığı'na çok teşekkür ediyoruz. Bizler eğitimimizi aldık. Artık daha bilinçliyiz. En azından hurra diye gidip gitmeyeceğiz artık. Direkt itfaiye erlerinin yanına gidip ne yapabiliriz? Hortum çekilecekse hortum çekileceğiz. Söndürmeye ihtiyacı varsa söndürmede ihtiyacınızı gidereceğiz. Hiçbir şey bilmiyorsak orada itfaiye erlerini daha doğrusu dinlendirebilirsek ne ala bize. İnşallah tüm Türkiye'de orman gönüllüleri olur.
Böyle bir ihtiyaç da olur ve yerleşke Yapıldı. İşte Gebze'ye hizmet etmeye çalışıyoruz elimizden. Bu orman yangınlarıyla mücadele ile ilgili bir eğitimimiz olacak. İnşallah sizlere faydalı oluruz. Orman yangınında kullanılan mücadele araçları, orman yangınları önleme çalışmaları.